Sıradan bir gün, hayır hayır bu şekilde değil. Sıradan bir gün ve yeni videom için edit yaparken şunu fark ettim. Fever kasasının geri ödeme oranı yüzde yüz otuz. Bu ne lan? Normalde çekeceğim Clutch kasası yerine bu kasadan bin adet açtım. Sağdaki karttan o videoya gidebilirsiniz. Şimdi sonuca geçelim. Ama önce normalde bu kasanın bozuk bir kasa olduğunu bilmenizi isterim. Ta ki Gavin abim olaya el atıp bunu düzeltene kadar. Fakat buna rağmen ödeme oranları hala iyi mi? Bunu bilmem gerek. Sonuca geçersek, unutma bu bir yatırım tavsiyesi değildir. dört tane sarı item ve sekiz kırmızı item çıktı bin kasadan. Bu dört sarı item yüz on altıncı kasada Skeleton Knife Doppler Phase dört, üç yüz yetmiş sekizinci kasada Paraşüt Cordon Tiger Tooth Minimal Wear, dört yüz otuz beşinci kasada Survival Knife Doppler Phase dört, yedi yüz otuz dördüncü kasada Nomad Knife Doppler Phase bir ve bu kasa bin kasada ilk ve tek zarar etmediğim kasa oldu.
Nice.
Aslında yedi yüz otuz dördüncü kasada bırakmış olsaydık bin dolarlık bir karımız olacaktı. Fakat yine de üç yüz dolar kârdayız. Bence kasa açmak boş iş. Fakat bu kasaya bir şans vermenizi isteyebilirim sizden. Like atıp abone olursanız, bir de yorum yazarsanız çok müteşekkir kalırım. Kanalımızın büyümesi için. Ayrıca Hyper Beast çekilişimiz var bin T L değerinde. Yeşil envanter videosuna giderek kanalımdaki yorum yazıp abone olup beğenerekten katılabilirsiniz.